Merhaba sevgili izleyiciler. Sizlere şu an Kocaeli İzmit'ten sesleniyorum. Şimdi yanımda ZEOMAX Grup Su Arıtma Sistemleri sahibi Zeynel Bey var. Merhaba Zeynel Bey, sizleri bir kısaca tanıyalım isterseniz.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Ee, biz e, iki bin altıdan beri burada faaliyet gösteriyoruz. Su arıtma cihazlarının tanıtımını yapıyoruz. Aynı zamanda satışını yapıyoruz. Tabii ki kendi markamız üzerinden ilerliyoruz. Yani
Bu sektöre nasıl adım attınız peki Zeynel Bey?
sektöre nasıl adım attık? Su arıtma yani sonuçta bir ihtiyaçtır. Biz de yakından takip ediyorduk. Bu cihazı daha güzel bir şekilde tanıtabileceğimizi düşünerek bu sektöre biz girdik bu şekilde. Zaten daha önceden de medikal işi yapıyorduk. Bu sebepten dolayı su arıtmaya bu şekil girdik yani.
Peki Zeynel Bey, burada ne gibi hizmetler alabiliyoruz müşteriler olarak sizden?
Yani müşteriler olarak şimdi e, satış sonrası hizmet mesela çok önemlidir. Daha çok müşterilerin üzerinde durduğu bir firmanın olması, muhatap bulması. Bizim için önemli olan kısımlar bunlardır. Satış değildir. Önce, sonraki hizmet. Sonraki hizmetimizde de zaten çok yeterliyiz. E, ona yakın burada bizim servis araçlarımız var. İşte arıza olur, filtre bakımı mesela senede bir olmak zorundadır. Şimdi e, yani bunda bir muhatap bulmadığı zaman o da çok büyük bir sıkıntıdır. Bu da bizim için çok önemli, üzerinde durduğumuz bir konudur. Onun için güzel bir şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Peki hizmet bölgelerimize aynı gün teslimat sağlıyor musunuz yoksa bu bir iki günlük bir süreç mi?
Bizim satış olduğu an zaten hemen e, teslimatını yapıp montajını gerçekleştiriyoruz. Yani onu hiçbir şekilde bekletmiyoruz.
Peki bu konuda müşterilerinizin en çok dikkat ettiği özellikler ne oluyor bu filtreleme sistemleriyle ilgili?
Şimdi e, şöyle, cihaz patenti zaten bize ait olduğu için biz cihazı elimizden gelince daha çok kaliteli yapmaya çalışıyoruz. Onun için bu cihazı zaten kendimiz, bütün personel başta olmak üzere biz, biz bunu kendi evimizde zaten kullandığımız bir cihazdır. Onun için her şekilde cihazımıza güvenerek bunu e, müşterilerimize tavsiye ediyoruz.
Peki üretim yeriniz burası mı yoksa farklı bir yerde var mı? Bölgeleriniz neler?
Biz normalde seksen bir ilde hizmet veriyoruz ama şube olarak e, tabii ki yoğunluk İstanbul, Kocaeli, Sakarya bu bölgelerde daha çok yoğunuz. Diğer bölgelerde dediğim gibi seksen bir ilde hizmet veriyoruz.
Peki bu ürünler nasıl çalışıyor? Yani benim asıl merak ettiğim konu burada şu. Ben de kendi evimde bu ürünlerden kullanıyorum. Bunların filtrelerinin temizlenme sıklığı nedir? Hangi aralıklarla değiştirilmelidir? Bunları da mı siz sağlıyorsunuz?
Tabii ki şimdi şöyle bir şey var. Bizim dediğim gibi cihazlarımız, filtrelerimiz çok kaliteli olduğu için biz normalde bunun takibini biz yapıyoruz. Yılda bir zaten müşterilerimizi arıyoruz, randevu alıp servis gönderiyoruz, bakımlarını yapıyoruz.
Peki bu bakımlar yapılmazsa suyun sağlığı hakkında bir bilgi alabilir miyim? Neler olabilir?
Hak, e, şöyle söyleyeyim. Şimdi bu bakımlar yapılmadığı zaman zamanla su bozuluyor.
Suyun bozulmasının sağlık açısından önemi oluyor.
Sağlık açısından tabii ki bozuluyor. Onun için bu sefer cihaz e, gitgide mesela filtrelerde sıkıntı oluyor, patlama olabilir. Yani patlama derken bozulma oluyor. Onun için cihaz kullanılamaz bir duruma gelmiş oluyor zaten zamanla.
Yani o zaman da
Onun için senede bir e, değiştirmek lazım yani.
değiştirmediğimiz süreç içerisinde peki nelerle karşılaşabiliriz?
Dediğim gibi sürekli cihaz arıza verir. Yani belli bir zamandan sonra zaten su vermez. Çünkü filtreler hepsi tıkanır yani. Senede bir düzenli olarak bakım yaptığın zaman bu cihazın zaten bir ömür boyu kullanabilirsiniz. Çünkü cihazınızı zaten bakımını yapıyorsunuz. Cihazınızda herhangi bir sıkıntı olmaz. Onun için garantisi de sürekli devam eder. Yani bakımını yaptığın sürece garantisi bir ömür boyu devam ediyor. Cihaz da zaten bir ömür boyu hiçbir şekilde arıza vermez.
Peki Zeynel Bey, arıtılmış suyun sağlık açısından avantajları nelerdir? Biz bunları arıtmadan kullanırsak ya da şöyle de düzeltebilirim soruyu. Damacana sularıyla arıtma suyunun farkı neler?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Damacana suları daha çok plastik olduğu için onun için suların e, bozulma oranı daha çok yüksektir. Ve e, e, damacana da çok beklediği için bu su çok bozuluyor. Ama arıtma olduğu zaman direktmen taze su içmiş oluyorsunuz. Ve tabii ki bu da kaliteli arıtmalar için geçerlidir. Yani e, kaliteli arıtma olmasa zaten ondan hiçbir farkı olmaz ve saf su içmiş olursunuz ya da bozuk bir su içmiş olursunuz. Onun için hiçbir farkı kalmamış oluyor. Ama kaliteli cihaz her zaman dediğim gibi önemlidir.
Peki siz burada kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz? Kurulumu da galiba siz yapıyorsunuz.
Biz kendimiz yapıyoruz. Dediğim gibi on araçlık bir servislerimiz var. Burada çalışıyoruz. yirmi yirmi beş kişi satış personelimiz var. Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Peki izleyicilerimiz size nereden ulaşabilirler?
Şimdi izleyicilerimiz zaten şeyde sosyal medyada ulaşıyorlar. Normalde zaten bir de randevu sistemi çalışıyoruz. Gittiğimiz her müşterilerde referans daha çok alıyoruz. Bu şekilde çalışmalarımız oluyor ve daha çok siparişlerimiz de çok oluyor. Çünkü biz normalde yani her yerde varız internet olarak. Şubelerimiz de var. seksen bir ilde de hizmet veriyoruz. Şimdi kaliteli olarak da daha çok müşteriyle ilgilendiğimiz zaman müşteri tabii ki daha çok hoşuna gidiyor. Daha çok referans oluyor. Daha çok bize tavsiye ediyor. Daha çok siparişimiz oluyor. Bu şekilde yani.
Peki Zeynel Bey, sizi neden tercih edelim?
Şöyle çok kaliteli bir cihaz ürettiğimiz için, güzel bir hizmet verdiğimiz için ondan tabii ki her zaman bizi tercih edeceksiniz.
Bu güzel röportaj için Zeynel Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.